Sonunda lambayı bulduk. Cinin lambasını bulduk. Şükürler olsun. Şimdi Cino'yu çağıracağım.
Onca yıl hep seni bekledim. Her zaman seni bekledim.
Onca yıl sana gelmeye çalıştım. Her zaman senin yanında oldum Ruhsar.
Her zaman ellerimizin birleşmesi için dua ettim.
Artık senin yanındayım Ruhsar. Her zaman da yanında olacağım.
O bir suçlu. Çünkü saraya gizlice girdi. O suçluyu hemen tutuklayacak ve yarın olduğunda da benim karşıma getireceksiniz. O kişiyi kendim sorgulamak istiyorum.
Emredersiniz kralım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.